Şurada Minecraft eee lan heh, Skywars oynuyoruz. Yanımızda yine kimse yok her zaman gibi. E, bugün Hypixel'de oynuyoruz Skywars'ı. Yani. Böyle kazanamayacağım ama bu video böyle ya beş altı dakika falan yok, o kadar kısa değil. Böyle bir yedi dakika falan olur herhalde, aynen. Hmm, şöyle hemen gidelim. Böyle en çok korktuğum şey şu ortaya giden kartopu ya da yumurtacı gençlikle vurulmak. E, en, en kötü zaten yumurtacı gençlik. Yumurtacı gençlik, elmacı gençlik. Şöyle geldik ortaya. Setimiz bayağı. Buradan düşersem yani ay, ağlarım. Yeminle ağlarım. Şöyle gidelim. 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 Gidelim şöyle. Of, Enderpearl. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Tamam. Hop. Ulan neyse. Salak. Bokçuoğlu gibi aşağı düştü. Seti benden kötü her zaman gibi. Her zaman gibi diyorum da ilk defa. Oha. Çık çık yukarı gerizekalı. Şu duralım şurada. Çünkü ben bu adamı dalmaya korkuyorum. Çık yukarı. Adamsın. Ama üzerime atlarsa G G easy whip olur yani. Ama adamın kılıcı da korkuyorum şu an. Yumurta, ay, kartopçu gençlik. Oh yeah. Allah. Hayır. Kartopçu gençlik. Abi. Hop. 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 Oh yes. Abi. Oo, öldük beyler. Öldük. Yeni tura geçelim. İyi oynadık ama yani. Kitimiz de yok bu arada. Bu arada benim premium değil. Hmm. Şu turu da oynayalım. Bir tur kazanana kadar oynarım ben. Ama hiç kazanamazsam, deli olursam kapatırım.
Beyler bana hiç güzel item çıkmıyor. Önce güzel set çıktı, şimdi hiç set çıkmadı. Şey. Şöyle gidelim. Beyler annem de gelecek. Daha ben malım ya. Sen bittin oğlum. Mal mısın sen? Hop. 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 Tamam ben bıraktım. Bura bayağı kalabalık oldu. Hop, hayır, hayır. Kapışın. Hayır abi. Ya pislik ya. Neyse. Şöyle bir tura daha girelim. Beyler. Ya zorun ya şey video, o yüzden bu son turum. Ya biraz şey oldu ama pislik beni aşağı attı direkt. Şöyle itemları alalım. Keskinlik biraz daha alalım. Şuradakini de alalım ve ortaya yardıralım. Beyler Hypixel'de oynuyorum gördüğünüz gibi. Hop şöyle. Gidelim. Ve şimdi son turum, acil gitmem gerekiyor. Hem de acil. Var bu son turum, durun. Bu, bu son turum. Yani acele etmem gerekiyor beyler, yoksa yani video gelmez, söyleyeyim. Tamam. Neyse bu item çıktı. Tamam, güzel. Adam geliyor. Yok gelmiyor. Full iron setiz. Lan. Hayır. Of beyler neyse. Son bir turda. <laughs> Yeminle şu an korkudan ölüyorum. Annem gelirse. Oh Tamam. Beyler sıkıcı video oldu ama ya benim yapacağım bir şey yok. Vay, senin de mi? Kö kö kö. Kö kö. Hayır yarım kalp. Ay bir kalp. Hayır. Hop. <gasps> Al işte neyse. Bir videosunun sonuna geldik. Güzel bir oyun oldu ve bay bay. Çok acelem var böyle, görüşürüz.